Ablam kolay gelsin. Hoş bulduk, safa bulduk.
Kalkma, rahatsız olma, rahatsız olma. Kalkma. Kenan bu belgeseli çek işte.
Ya kim var burada ya? Oo, Gürses e, aşireti buradaymış ya. Arkadaşlar kolay gelsin ya. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz ya? <laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne haber?
Allah bereketini göstersin ya.
Ayla hoş geldin.
Komiserim.
Eyvallah yeğenim, sağ olasın.
Allah bereketini artırsın.
Amin cümlemize.
Patos ne zaman geliyor?
Saat üçü dördü buluyor yeğen.
Ha, ha bugün gelecek mi? Ha, tamam, sorun değil ya. O zaman bugün geliyorsa iyi. Fındık da kurumuş arkadaş ya zaten. Patozdan sonra bir gün daha açık kaldı mı bu fındık çuvala girer. Selamun aleyküm.
Aleykümselam enişte. Hoş geldin.
Hoş bulduk, safa bulduk.
Sefa geldin.
Allah bereketini göstersin. Yani neydi, nasıl gidiyordun? Slogan neydi?
Dört teker.
Ee,
Karı koca seksen bir il Türkiye.
hani dört teker?
Ama bu sefer ayaklarımız teker.
Dört teker emanete bıraktık değil mi?
Şimdi üç sacıyak bacağıyız yeğenimle.
E,
Dayı kızıyla üç sacıyak bacağı.
nereye gidiyoruz?
Kara bela.
Ne belası ya? Ya bırak şu bela işlerini ya.
Doğru mu Ayla, doğru mu?
Kara, Karabelan doğru.
Kara belanmış, bela
Bela.
Bela.
değil, bela.
Belan.
Hı hı.
Kara Belan.
Evet.
Kimin kara belansı ya?
Ama adı
Benim
Enteresan bir isim ya.
öyle.
Köşe mahallesinde Karabelan öyle mi? Karabelan.
Şey, Güzle gibi bir yer değil mi Ayla? Ha, tamam.
hikayesi de vardır belki ama ben bilmiyorum hikayesini.
Yani. Yani bakın yolda ne kadar güzel arkadaşlar, görüyorsunuz ya. Yani asfalt yol ya.
Evet, tahtamız yanımızda.
Asfalt değil yani, asfalt gibi bir yol yani burası ya.
Demek öyle Ayşegül Hanım.
Evet, iyiyiz ya.
Yine dört teker bıraktık diyorsun yani.
Aynen aynen. Her zaman olmaz ki. Dağ yürüyüşü yapıyoruz.
Trekking yapıyorsun yani, öyle mi?
Evet. Ya neyse.
Abi altı çeker var.
Tamam, seneye Ardahan'a çıkıyor musun Ayşegül Hanım?
<laughs> Çok zor ya. Sen benim yerime sen çık.
Ya Erciyes'e çıktın, Nemrut'a çıktın. Bir Ağrı kaldı.
Çok şükür. Yo ya, ya Allah, ben de aşağılarda otururum, sen gider gelirsin.
Olur. Ben çıkar gelirim. Çok kolay gelir.
Ha, bana da çadır kurarsın.
Tabii canım.
Ayla da çadır kurar, beraber oluruz, olur mu?
Olur olur. Çok güzel olur.
Olur olur.
Severim gezmeyi.
Vay, şu ormanlardaki temiz hava. Bakın yürürken yine bir bilgi dipnot olarak paylaşalım.
Ha. Buyur.
Yürüyüşlerde terlemeden yapacağınız yürüyüş bitimi en ideal yürüyüş. Yani terinizi kontrol edin der bu işin deneyimini yaşayanlar.
Terlemiyoruz Kenan. Tamam.
Aa, Karabelan buraya belediye otobüsü mü geliyor ya? Bak.
Metrobüs geliyor abi buraya.
Metrobüs geliyor değil mi? Oo bak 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 oturma yeri.
Ha, su da var yavrum ha. Şey, şey burada.
Karabelan ha? Karabelan. Suya bak.